Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iki markayla makyaj yapacağım. Ee, bir kısmını Hunca Life'la, bir kısmını da başka bir markayla e, göstereceğim. Aradaki farkları siz de görün istiyorum. O zaman başlayalım. Öncelikle tabii ki de Hunca Life'ın serum fondötenini kullanacağım. Şu şekilde yarı yarıya yapacağım için buraları sürelim. Bir de başka bir markanın ürününü alalım. Onu da şuraya uygulayalım. Şimdi ben normalde günlük hayatımda çok fondöten kullanan bir insan değilim. Sadece göz altı kapatırım. Ama size göstermek adına iki markalı makyaj yapacağım. Bakın Hunca Life'ın tarafını gösteriyorum. Fırçayla dağıtalım. Görüyorsunuz. Bir de bu tarafı yapalım. Bu biraz daha böyle sizi ruh gibi gösteren, böyle gümrüklerden gelen ürünler alıyorsunuz ya ucuza, cilde ne kadar zararlı olduğunu aslında bilmemiz gerekiyor. Öyle her ürünü cildinize lütfen uygulamayın. Bakın bu da başka bir markanın. Ama ton farkını da görüyorsunuz. Dağıtması da zor. Kokusu da tuhaf. Bakın bu tarafı daha doğal bir görüntü. Bu taraf ise daha ruh gibi gösteriyor. Yani tenime de uygun değil. E, ve daha ucuz maliyete aldım. <clears throat> Cildimi dışarı attıran bir ürün. E, kapatıcıları kıyaslamak istiyorum. Hunca Life'ın kapatıcısını şöyle süreceğim. Bir de bir başka markanın kapatıcısını uygulayalım. Bakın şöyle sadece değdireceğim çünkü o kadar çok yoğun ki yayması da çok zor. Bir de e, bu şekilde ruh gibi görünsün istemiyorum. Ben daha doğal sevdiğim için genelde bu tarz ürünler tercih ediyorum. Hem kaliteli hem de fiyatı uygun. Yani on liralık bir fondöten olmamalı. Almamalısınız. Çünkü bizim cildimiz kıymetli. Cildimize iyi bakmamız gerekiyor. Bakın başka markanı sürüyorum, hala dağıtamıyorum. Aradaki farkı da şimdi yakınlaştırıp size göstereceğim. Bakın şöyle gösterelim. Daha ruh, <clears throat> ruh gibi dağıtamıyorum hala. Burası daha iyi görüntü olarak. Daha doğal. Kendi tenim. Şimdi far işlemine geçeceğim. Far olarak da Hunca Life'ın seksen sekiz yüz doksan altı numaralı farını kullanıyorum. İkili. Renklerine bayıldım. Baz olarak beyaz olanı tercih ediyorum. Önce şöyle alt baz olarak oluşturuyorum. Bunu günlük yapıp da çıkabilirsiniz. Koyu olanı da fırçayla da gösterebilirim size bu arada. Benim kolayıma geldiği için direkt elle yapmayı tercih ediyorum. Bakın. Hatta fırçayla da gösterelim. Fırçamı aldım. Sürdüm ve dağıtıyorum. Yukarılara kadar çıkarabilirsiniz. Çok kaşınıza gelmeyecek şekilde. Daha derin buğulu gösterecek şekilde. Şöyle geçebilirim biraz. Evet. Bakın görüyorsunuz görüntüsünü. Renklerine de bayıldım bu arada. Şimdi öbür markaya geçeceğim. Bunda ikili. Onun da bazı var. Kullanıyorum. Bakın hiç etki bile etmedi. Öbür tonunu aldım. Şunu da sürüyorum. Bakar mısınız duruşuna? Farka. Sıra geldi. Rimel. Hunca Life'ın rimelini gösterelim. Çok memnunum. E, ben e, kirpik hastasıyım. E, takma kirpik gibi yapıyor ikinci katta.
Şöyle uyguluyoruz. Önce şöyle ayırabilirsiniz. Bakın şöyle yapıp sonra yukarı doğru ayırırsanız etkisi daha güzel olacak. Yakından göstereceğim şimdi öbürünü de uygulayınca. Bu da başka bir marka. Çok isim vermemize gerek yok. Şunu da şöyle yapıyorum ve ayırıyorum. Şimdi size farkı göstereceğim. <clears throat> İki rimelimi de iki kat uyguladım. Bakın başka markanın olan bile o kadar yağlı ki zor sürdüm, ayırdım diyebilirim. Hunca Life'ın ürünü de görebilirsiniz şu şekilde. Şimdi allık işlemine geçiyorum. Bir tanesi böyle bilinmeyen bir marka. Kim bilir ne zaman hani aldığımı bile bilmediğim ve e, çok pigmentli, yayması çok zor. Bir de şöyle dağıtalım önce tabii bu tarafı. Bakın dağılması da zor. Yukarı doğru yapıyorum ben allıklarımı. Bir de Hunca Life'ın ürününü gösteriyorum size. Şöyle alıyorum. Çok böyle pigmentli değil. Hafif böyle ışıltı veren, daha doğal, fresh bir görüntü sağlayan bir allık. Şöyle yukarı doğru aynı şekilde uyguladım. Evet, siz de yakından gösterelim. Şimdi e, şu kısmıma bakın. Daha doğal, kendi rengim. Bir de bu kısmıma bakın. Son olarak Hunca Life'ın e, rujunu da göstermek istiyorum. Dediğim gibi ben mat ruj kullanmayı çok seviyorum. E, bu da gül kurusu rengi, çok memnunum. Bakın. Evet. Yakından gösterelim bunu da. Bakın. Hunca Life tarafını yaptım. Bakın daha doğal. Allığım, farım. Şu kalanları şu şekilde fırçayla üstünde fondöten kalıyor ya, bu şekilde geçebilirsiniz. Yani pigment olarak, far olarak Hunca Life'ın ürünü daha iyi. Bu bilmediğim bir markanın e, çok pigment olmayan üç dört defa uygulamam gerekiyor. Ve ben e, ruh gibi gezeceğime kendi tenimde daha doğal e, gezmeyi tercih ediyorum. Size de göz kapalı önerebileceğim ürünler bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.